Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartlarımızla başlayalım. İlk kartımız büyücü kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir numaralı kartımızdır. Hayatınızda biri yoksa birden aniden hiç ummadığınız anda e, hayatınıza biri girecektir arkadaşlar ve başlangıçların kartıdır. Aşk hayatınızda yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Atılması gereken adımları atabilirsiniz. Bu iş hayatınız için de geçerli. E, başlamadığınız bir işe ya da uzun zamandır beklediğiniz bir işe başlayabilirsiniz. Yapmak istediklerinizi e, startlamak için çok güzel bir dönem. Bunu iyi kullanın derim ki büyücü kartı zaten e, Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır arkadaşlar. E, İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceğinizi söylüyor ve düşüncelerinizin gücü ve özgüveniniz sayesinde de imkansızı başaracaksınız. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık zaten söz konusu. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. İş hayatınızda da her şey istediğiniz gibi olacak. Şöyle söyleyeyim, enerjiniz sizin pusulanız arkadaşlar. Elinizde tuttuğunuz asayı enerjiniz olarak düşünün. Aşk hayatınızda mı sorun var? İş hayatınızda mı sorun var? Parada mı sorun var? Sağlıkta mı sorun var? Hangi sorununuzu çözmek istiyorsanız asayı yani enerjinizi o yöne yönlendirin ve bırakın büyü gerçekleşsin. Ve auramız görüyorsunuz etrafımıza yansımış, yansımış durumda. Etrafımızdaki herkesi enerjimizin altına alabilecek bir dönemdeyiz. Bunu da çok iyi kullanmamız gerekiyor. Ex partner geri dönecek mi? Tılsım altılısı bunun cevabını evet dönmek isteyecek ama kabul edip etmemek size kalmış. Tercihinizi bu yönde size bırakıyor arkadaşlar şu anlık kartlarımız. Gördüğünüz gibi önümüzde iki kişi eğilmiş durumda, birine maddi birine manevi yardım yapıyoruz. Tamamen cömert olmamız gereken bir dönemdeyiz. Yakın çevrenizden birileri sizden borç istiyorsa öder mi diye düşünmeyin, ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Ee, ve yine yakın çevrenizden birileriyle tartıştıysanız gelip sizden özür diliyorsa affedin arkadaşlar, büyüklük sizde kalsın. İyiliğinizi yapın, denize atın, karşılığını eninde sonunda alacaksınız.
Aynı zamanda şunu da söylüyor kartımız bize. Maddi anlamda güzel bir gelecek e, ve e, yatırım yapma, e, eşya alma, mülk alma gibi olayların da olacağını söylüyor. Bunun için de yatırımlarınızı iyi değerlendirmenizi öneririm. Ama hile ve ihanetle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi birileri kuyumuzu kazmak için, bir oyun oynamak için sirk var çünkü e, arkamızdan konuşuyor, kuyumuzu kazıyorlar. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Kimseye güvenmememiz gereken bir dönem. Özellikle sorumluluklarınızdan kaçmayın ve gerçekleri görmemezlikten gelmeyin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi etrafınızdaki insanlara çok dikkatli bir şekilde yaklaşmanız gerekiyor. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda çok dikkatli olun. Çünkü ateşinize kimin odun atacağı belli değil. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar size ve sizin de hile ve ihanette bulunmamanız gereken bir dönem. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Şimdi Tılsım Altılısı dedi ki ex partner geri e, dönebilir. Ölüm kartı da diyor ki kararı size bırakmıştım burada. Geri dönmemesi sizin için en iyisidir. Çünkü hile ve ihanette tekrar karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden ex partnerin dönmemesi sizin için en iyisi olacaktır. Dönerse de kabul etmeyin arkadaşlar. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Ölüm kartı, buradaki ölüm gerçek bir ölüm değil. Tamamen geçmişimizin e, geçmişte kalmasından bahsediyor. Bizim için artık dün yok, bugün ve yarın var arkadaşlar. Kendimizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açacağız. Bu, bu sayfayı kapatırken evet zorlanacağız, ağlayacağız belki, yıpranacağız ama bu sayfayı kapatmak zorundayız. Bunu sakın unutmayın. Ee, sadece bunu aşk olarak düşünmeyin. İş hayatınızda ya da dostluk, arkadaşlık neyse çok önemli sayfa kapatmanız gereken onu kapatın. İki sütun arasında doğan güneş sizin için yeni fırsatlar, yeni imkanlar, yeni iş imkanı, yeni para fırsatları kazanmak için yeni aşk hayatınızdaki açacağınız sayfa. Yeter ki üzerinizdeki ölü toprağını atın ve yarına hazırlanın, odaklanın arkadaşlar. Ee, bunu söylüyor kartımız bize. Yine yakın çevrenizden sağlık sorunları yaşayan varsa da lütfen ötelememesinde e, ısrarcı olun. Ee, hazır aşk demişken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Aşk Falınız diye. Orada da sizin için sadece burçların aşk yorumunu yapıyorum. Açıklama kısmında linki görebilirsiniz ki sizin için dört kartı seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini de bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılım ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falında inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesinleşme sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? E, aklında başka biri var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek beşlisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayacaksınız. Geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin. Ee, kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz ki burada birbirine vurmaya çalışan arkadaşlarımız var. Siz de inandığınız doğrultuda gittiğiniz sürece hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Her şeyin üzerinden tek tek geleceksiniz ve yeni bir ilişki istiyor, istiyorsanız eğer eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor. Lütfen bu bir e, numara e, bu kartımızın verdiği tüyoları sakın unutmayın. Bunlar sizin için çok önemli. Özellikle bundan sonrası için kapatacağımız sayfa ve yeni açacağımız sayfa için çok önemli. Özellikle yeni bir ilişki için eski sayfayı tamamen kapamanız şart. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım, e, Kılıç Şövalyesi, pardon şöyle söyleyeyim, rüzgara karşı dört nala hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. E, özellikle kendimizi kanıtlamak zorunda kalacağımız orta, ortamlarda tuttuğunu koparan bir duruş sergilememiz gerekiyor. Pes etmek yok, geri dönmek yok, vazgeçmek yok. Hızlı olmamız lazım, atik olmamız lazım, mücadeleci olmamız lazım ve bunları yaparken de yanlış adım atmamaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Süregelen yaşantımızda inanılmaz bir canlanma olacak. Buna da ayak uydurmamız şart arkadaşlar. Şövalyemizin üzerinde kuş resimleri var. Beklediğiniz haberler e, ayağınıza kadar gelecektir. Özellikle iş hayatınızda bir yere başvurduysanız ya da bir yerden haber bekliyorsanız hiç ummadığınız anda bu teklif kucağınıza düşecektir. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç sekizlisi, zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğimizi söylüyor kartımız. Bu kısıtlama döneminden bir an önce çıkmak istiyorsanız eğer bağlandığınızı düşündüğünüz olaylardan kurtulmanız lazım ve gözlerinizi dört açmanız gerekiyor. Özellikle çevrenizin size oynayacağı bir oyun var arkadaşlar. Bu oyunlar e, sizi biraz tutacak. Mesela çevrenizde, iş hayatınızda bir şey yapmak istiyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar yapma, biraz daha bekle, sabret, e, şöyle olsun, böyle olsun, hiçbir lafa bakmıyorsunuz. Kimseyi dinlemiyorsunuz, gözünüzü açıyorsunuz ve olaylara odaklanıyorsunuz. Aşk hayatınızda birileri size e, yapma, etme, eyleme, e, barış, küs, bu, bunları hiç kimseyi dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Tamamen gözlerinizi açmanız ve en önemlisi kafanızda kurmamanız gereken bir e, dönemdesiniz. Bunu sakın unutmayın. Ne yapıyoruz? Özellikle partnerimizle aramızda sorunlar varsa kafamızda kurmayı bırakıyoruz. Çünkü gözlerinizi açtığınızda olayları daha net ve daha berrak göreceksiniz ve kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını göreceksiniz olayların. Bu yüzden lütfen ve lütfen gözlerinizi açın arkadaşlar.
Azize kartımız, siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Tamamen olayları akışına bırakalım. Pek fazla müdahale etmeyelim. Arkadaki uğur böcekleri de bizim çok ama çok güzel bir dönemde olacağımızı söylüyor. Özellikle doğan güneşin üzerine gelen uğur böcekleri, yeni gelecek fırsatların her ne kadar istemeyerek yapsak da önümüze gelenleri e, bilin ki sizin için en hayırlısı olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda kartımız bize günlük işlerinizi düzenli olarak yerine getirdiğinizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzımızda haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu bir şekilde dengeliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne olursa olsun sezgilerinizle mantığınızı birleştirin. Çünkü yaratıcılığınız ortaya çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Ee, karar almadan önce de yaklaşmanız, e, anlayışlı yaklaşmanız ve yeniliklere açık olmanız, değişimlere açık olmanızı göstermeniz çevrenize karşı hoş karşılanacaktır ve ne olursa olsun içinizden gelen sese güvenin. Özellikle aşk hayatınızda kafanızda kurmayı bırakın ve her şeyi akışına bırakın. Pek müdahale etmeyin. Su akıp yolunu bulacaktır ve bu su sizin istediğiniz yönde akıp gidecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Para konusunda da üç kere düşünüp bir kere adım atıyorsunuz ama düşünmekten kastım kafanızda kurmak değil. Olayları sonuçlarıyla düşünmek, şöyle olursa böyle mi olur diye değil. Yazın bir tahtaya, sonuç bu, sonuç bu, sonuç bu, hangisi benim için daha iyi? Ee, üç kere düşünüp bir kere adım attığınızı söylüyor kartımız bize para konusunda da yapacağınız yatırımlarda özellikle. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve yeni kanalımız Aşk Falınız diye, orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.